Bu Sony Microsoft'da ya bu arada of o dur onu konuşmamız lazım bir saniye. Witcher konuşuruz da izleriz az sonra. <laughs> Abi Sony bir açıklama yapmış. Demiş ki <laughs> bir gülme geldi. <laughs> İngiltere'deki regülatör, İngiltere'de hani bu Microsoft satın alması oluyor ya. Bu Microsoft satın alma olayına Microsoft yorum yapmış. Yani İngiliz regülatörleri, hani inceleyen adamlar Sony bir yorum sağlamış onlara. Demiş ki Microsoft Activision'ı alırsa bu developerları etkileyebilir ve oyun fiyatları artabilir. Hani daha az rekabet göreceği için Microsoft hem konsol hem de oyun fiyatlarını arttırabilir demiş. Abi 70 dolar oyunları 70 dolar ilk yapan firmalardan birisi olup konsolu 50 dolar arttırmadan önce demeseydim bunu. Bu arada ben katılıyorum. Yani oyunları 70 dolar yapmak doğru bir karar. Çünkü oyunların 25 yıldır hiç fiyatı artmıyor. Ama onu yaptıktan sonra bunu deme. Yani onu yap. Katılıyorum ben bu arada. Ciddi ciddi uzun zamandır her zaman katılıyorum. Hani 30 yıldır oyunların fiyatı 20-60 dolar. Enflasyon ve oyun yapım fiyatları çok arttı. 70 dolar olması bence doğru. Ama onu dedikten sonra da fiyatları arttırır bunlar deme yani. Yani çok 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 yani. Yo bu arada ama Sony de ağlamakta da haklı. Yani şu ağlamakta haktan kastım ağlayacak tabii oğlum. Şimdi yani elinde sonunda mesela Microsoft 10 yıllık şey teklif etmiş abi. Demiş ki 10 yıl şey Call of Duty sizde, siz yani kalmaya devam etsin. Hani exclusive yapmayacağız. 10 yıl boyunca Microsoft Sony'ye Call of Duty ve hani şey deal'ı kalacak demiş. Reddetmişler. Şu yüzden reddediyorlar. Çünkü olay o değil. Şimdi diyelim ki yok 10 yılla falan alakası yok. Şu yüzden abi yani Sony şu yüzden kabul etmeyecek. Etmesinin manası yok Sony'nin. Şu yüzden kabul etmez. Çünkü olay şuna düşüyor elinde son. O daha da kötü. Hiç olmaması daha iyi Sony için. Çünkü şöyle bir duruma düşüyor. Bir tarafta 70 dolar oyun. Diğer tarafta yani Sony tarafında 70 dolar olacak. Diğer tarafta Game Pass de var.
Yani daha yani o kadar kötü bir metrik ki bu. Hani adam şey olacak. Amına koyayım, öbür tarafta niye şey yapmayayım diyecek. Hani bir sene alır, 2 sene alır. Üçüncü senede artık keriz gibi hissetmeye başlayacak. O yüzden hani Sony asla bunu kabul etmeyecek ve kabul etmemesi de doğru, haklı. Hani Sony olarak da tabii ki de hani ben mesela Sony'ye bu lafları söylediği için laf çakıyorum ama haksız bulmuyorum. Sadece ironik buluyorum. Hani ama elinde sonunda ben de Sony olsam ben de bu lafları ederim. 7/24 bu lafları ederim hatta, susmam direkt yani. Game Pass almak istemiyorum, belki oyun sahibi olmak istiyorum. Abi alırsın o zaman. Yani Game Pass oyunu al, 70 dolar ver al. Ama sen çoğunluk değilsin. Ya olmak istiyorsan alabilirsin. Zaten kimse onu engellemiyor ki. Sadece Game Pass diye bir şey yok. Oyunlar çıkıyor. Dur şu Witcher'a bakalım. Game Pass'i PlayStation'a getirseler peki. Microsoft onu söyledi. PlayStation istemiyor onu.
Means war's coming.
War changes everything.
By order of the Hierarch, whosoever conceals a mage in their home shall burn alongside him or her.
Nilfgaard on one bank, Redania on the other.
Oo, Frozen çok 59 milyar için canımsın. En iyi haberim sana hoş geldin. Bu arada dünya texture'ları çok güzel olmuş.
Drooling over the
Şurada belli. Bakar mısın dünya texture'larına?
over a juicy bone.
Karakterler o kadar değişmemiş bence.
And she's in danger. You will find her and bring her to me.
She's a child of the Elder Blood. I've got to find Ciri.
And if you find her, the girl will die.
Ula ne güzel karakterlerden birisi.
Why are you helping her?
Because she's a danger.
Armorlar da hayvan gibi gelişmiş bu arada. Armorlar texture'ı %5000 olmuş.
You must find her, Geralt. Before the Wild Hunt does.
I will find her. Or someone who knows what happened to her.
Who are you?
You know who I am.
Hele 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 hele. Allah'ım bosslara bak.
Killed, can it? The Wild Hunt will be here soon. They're coming for Ciri.
Hold them back!
4K texture model, ray tracing, improved gameplay, 60 FPS, cloud saves, photo mode. Bedava update için yeter de artar abi, daha ne? Bedava yani bu. Yerum.
Yerim yani. Allah, boss fight müziği geldi. Bir tek Ray Tracing diyorsun, gerisi yapılabilir zaten. E tabi modlar var zaten. Ya bu arada önüme Twitter'da şimdi düştü. Disney var ya, Disney'de şey 2 sene önce Bob Iger "Ben gidiyorum abi, CEO olmayacağım artık, uğraşamayacağım, zamanıma bakacağım" diye ayrılmıştı. Geri gelmiş. 2 senedir başka bir adam CEO'ydu. Aa, geri gelmiş. "Bok gibi yönettin, sikeceğim yapacağın işi" deyip geri gelmiş herif. Bu sene şey yapmış Disney. Yeteri kadar kar edememiş. 23 Nisan bitti herhalde. Daha ne kadar kar edecek? Abi çok yani Disney'in kar mantığı çok ayrı bir kar. Yani öyle söyleyeyim. Yani Disney şu neydi Disney'in oyunu? Karakterler koyuyordun. Öyle şey yapıyordun. Infinity değil mi? Disney Infinity. Abi Disney Infinity diye bir tane oyun vardı. Skylanders'ı kopyalamışlardı bunlar. Şöyle abi. Ve güzeldi bu arada. Böyle hani şey yapıyordun. Oyunun kendisini açıyordun. Aynı zamanda şu karakterleri koyarsan bu karakterleri oynayabiliyordun. Fikir çok güzel. Çocuklara satmak için hem figür satıyorsun hem oyunu satıyorsun. Fikir çok akıllıca. Oyunun kendisi de güzeldi. Bunlar bu arada iyi kar ediyordu yine. Bu herifler yine hayvan gibi kar ediyordu. Bu herifleri yeteri kadar kar etmiyor diye kapattılar. Ve yeteri kadar kar etmiyordan kastı da şey yani. Dur. Dur söyleyeceğim. 1 milyar dolar kazanmışlardı bu herifler minimum. Hani bu herifler yani 1 milyarın üzerine geçmişlerdi, daha da fazla kazanacaklardı. Ve Disney dedi ki az kazandınız deyip kapattılar bu herifleri. Hani <laughs> Disney'in şeyi çok ayrı bir seviyede. Hani kar olarak düşündüğü mantık çok ayrı bir seviyede. Yani ben bu şeyde anlamıştım. Bu Disney Infinity'de anlamıştım. Bütün şeyi, hani bu olayın ne seviyede olduğunu. Dediğim gibi çok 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 enteresan. Hemen abone olun.